Sevgili A T T grubu. Hep fotoğraf çekiyordum. Bir kez video çekeyim dedim. Bakın bu bamya. Hiç sulanmadı yani. Domatesler. Tabi illa çürük oluyor. Çünkü ilaç yok. Karpuzum. Ne yazık ki sadece iki kök çıktı. Ama olsun. Senenin tohumunu aldım. Bunları Libya diyoruz biz artık. Diğer yöresel isimleri nedir bilmem. Bunlar da hiç sulanmadı. Ya daha doğrusu buradaki hiçbir şey sulanmadı yani. Bakın maşallah. Bunu çiğ yemeyi çok seviyorum ben. Sonra yine Libyalar. Bunlar kavun ama kalmadı artık. Ama çiçek açmış durumda. İkinci döküm yapacak. Bu çürümüş. Bunlar kıtte. Yani acur. Dur burada var birkaç tane. Aa bu güzel. Bunu yiyelim. Ah, koptu. Ama acurlar yani ben ekmedim. Benimkiler çıkmadı. Bunları annem ekmiş. Yani tohumları atalık mı? O yüzden bilmiyorum. Bunları denemem lazım. Bunların paylaşımını yapmayacağım. Başka ne var? Kavun yine. Yaz kavunu. Tabi kurtlanmış. Yine karpuzlar. Kabak. Kış kabağı deriz biz bunlara. Bu da sıyırma kabak. Evet bakın. Bunlar hiç sulanmadı yani. Videonun sonuna geldik. Çünkü göstereceğim başka ürün kalmadı. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. İyi günler.